Her nefeste rahmet alan Rahman'dan, haber veren bu alemde nihandan. Okuyandan, dinleyenden, yazandan, Mevla razı olsun cümle kullardan. Allah, Mevla razı olsun cümle kullardan. Allah, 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 Allah. Fakirin, yetimin elinden tutan, yoldaki taşları çekip de alan, gece gündüz halka yardıma koşan, Mevla razı olsun cümle kullardan. Allah, Mevla razı olsun cümle kullardan. Allah, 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 Allah. İçi dışı hakkın nurunla dolan, her nefeste haktan ikramlar alan, Rabbinin sözünü daima tutan, Mevlam razı olsun cümle kullardan. Allah, Mevlam razı olsun cümle kullardan. Allah, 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 Allah. Bilinmez sırları alemde açan, nefesi karanfil güllere kokan, Allah muhabbeti her zaman yapan, Mevlam razı olsun cümle kullardan. Allah, Mevlam razı olsun cümle kullardan. Allah, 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 Irmak gibi akıp bahre karışan, halka iyilikte her gün yarışan. Gece gündüz Allah için çalışan, Mevlam razı olsun cümle kullardan Allah. Mevla razı olsun cümle kullardan.
Allah, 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 Allah.
Hak'tan aldığını hep halka sunan, her kelamı sözü hak Kur'an olan. Bu alemde daim gönüller yapan, Mevla razı olsun cümle kullardan Allah. Mevla razı olsun cümle kullardan.
Allah, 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 Allah.
Kul erdinçi sevip hem sevindiren, gönül hanemize rahmet indiren. Kul erdinçi sevip hep sevindiren, gönül hanemize rahmet indiren. Hakkı hakikatı daim bildiren, Mevlam razı olsun cümle kullardan Allah. Mevlam razı olsun cümle kullardan. Hakkı hakikatı daim bildiren, Mevlam razı olsun cümle kullardan Allah. Mevlam razı olsun cümle kullardan. Hu.